Embr başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, Ember'ı öğrendiğimize göre hızlı bir şekilde devam edebiliriz. Bu yangındı değil mi? Ha, burası mıydı?
Evet evet beş beş.
Bir öncekinde burasıydı. Burayı kurtaramamıştık. Devam edeceğiz demiştik. Buradan bak farklı şeyler de alabiliyormuş.
Ya bizim merdivenimiz var ya. Biz niye merdivenimizi kullanmıyoruz?
Hmm, merdiven hiç kullanmıyoruz. Mesela bunları nasıl kullanacağız bilmiyoruz. Mesela ha, buraya takabileceğim başka şeyler yok mu? Bunları mı alabiliyorum sadece?
Hayır.
Benim param da vardır herhalde bir sürü. Kıyafet alabiliyor muyum? Bunları giymişim zaten. Şu an ekstra bir şey var mı bilmiyorum canlar. Oyunu başlattık. Bölüm arasında çözersek diğer tarafı onlar da yaparız. Hiç durmamamız lazım. Bir öncekinden biliyoruz burayı.
Koş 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 koş. Evet.
Bir öncekinden az çok biliyoruz. Yangına da müdahale etmemiz lazım.
Şu aşağıda en, amcayla e, abla vardı.
Aşağıdakilere de gidelim. Bence yangına da biraz müdahale edelim. Yangınlara hiç müdahale etmediğimiz zaman kurtaramıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu bölümde burayı halledelim güzelce. Yangına hiç müdahale etmeden dediğim gibi sıkıntı yaşıyoruz.
Sen bence öbürlerini de bir bulalım. Yani bu yukarıdaki çok da şey olmadan e, bak tepeden tepeden düşmeden.
Değil mi? Buralar açmamız lazım. Gazlar var. Açamıyorum burayı. Şurayı da açamıyorum.
Ee, çek çek.
Burayı da açamıyorum. Bir dakika. Şurayı açayım ki gazlar gitsin.
Tamam anladım da gazları temizleyelim derken canımızdan olacağız, sonra baygınlık geçirip atacaklar bizi.
<laughs> Ya şu yangınlara müdahale edelim mi etmeyelim? Bence biraz söndürelim diyorum.
Bir geçeceğimiz yerleri söndürelim. Yukarıdaki insanları bir kurtaralım ondan sonra.
Mesela şurada şu tarafta insan yok. Değil mi? Tamam, güzel güzel.
Yani yok Fuat abi.
Yangın bu tarafa yayılmamış mesela. Yayılmadan çok az müdahale etmek istiyorum. Ya bu oyun tek...
Elektrik Fuat abi gidiyoruz.
Canım bayağı bir gitti canlar ya.
Sen de hiç bakmıyorsun Fuat abi sağına soluna.
Elektrik nerede? Elektrik nerede? Elektrik nerede?
Şurada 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 kapat.
Dostum şuradakini bir alalım mı önce? Şurada bak yine gaz var.
Ya
Gazdan nasıl kurtulacağım?
neredesin? Git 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 git.
Burada bir insan vardı hatırlıyorum. Nereye saklandı acaba? Buradaki insanı bulamıyoruz.
Nerede?
Mesela şurada bir insan bak şu tarafta.
Ya bir bak. Karşıda.
Tamam doldur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buradan bir gidiş yok canlar. Bu tarafı da temizledik. Güzel. Dostum, dostum lütfen, lütfen, lütfen.
Duvarı kıramıyor muyuz ya?
Parayı marayı artık düşünmeyeceğim.
Duvarı kırıp geçsek.
Parayı marayı artık düşünmeyeceğim.
Uhu, ya.
Önemli olan bizim şu insanları kurtarmamız.
Çok fena. Neredesin dostum?
Burada nerede dostum? Gözüküyordun ama burada. Şu tarafta.
Diğer kapıda. Diğer kapıda.
Dostum lütfen yangına da biraz müdahale etmem gerekiyor. Çünkü yangın hiçbir sefer sönmeyecek. Bu tek başına yapılabilecek bir şey değilmiş. Ekip arkadaşı arıyoruz canlar.
Organize işi olması lazım bunun.
Oynamak isteyen, ekip arkadaşı olmak isteyen canları göreve bekliyoruz.
Evet bence de bu böyle olmuyor.
Yanma, yanma. <laughs> Her yer yandı. Yanma, ne olur yanma. Para mara bulursak orayı da kurtaracağız.
Burada mı?
Burada kimse yok da para var mı diye bakıyorum.
He.
Bir daha dolduralım. Güzel, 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 güzel.
He, oldu o zamansa. Bura.
Burada. Burada. Dostum burada mısın?
Hayır.
Neredesiniz? Kayıpsınız. Ev o kadar büyük ki kurtaramayacağım.
Aa burada.
Gel dostum. Aa, para da var.
Aa para da burada.
Para, parayı da alabiliyor muyum?
Hayır alamıyorsun. Adam at parayı al.
Adam daha önemli. <laughs> Hayır. Şurayı kırıp buradan düşebilir miyim?
Yapacak bir şey yok.
Kırılmıyor yer.
Adamı kurtarayım da canlar. Ay.
At adam aşağı. <laughs>
Şu adamı kurtarayım. Şu adam. Dostum seni kurtarmam lazım. Seni ben buraya koyarsam, seni buraya koyarsam sen büyük ihtimalle şeye gidersin tekrar.
Nerede, nerede buranın çıkışı?
Yangının içine geri gidersin.
Evet aynen aynen. Bunlar hiç durmuyorlar çünkü.
Alt taraf yanmış mı? Alt taraf da yanıyor. Alt taraf da yanıyor. Bu var ya bir kişilik yapılacak bir şey değil kesinlikle. Oyuncu aile olarak bizim üstümüze çok görev düşüyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Biz bu on beş yirmi kişinin yapacağı işi biz niye tek başımıza yapıyoruz?
Aynen aynen. Gelin canlar hep birlikte söndürelim.
Yani buraya ekip arkadaş olmadan...
Hayır elektrik.
Ya bak bir de elektriğe denk geldik.
Kır kır şuradan kaç.
Burada bir şey var mı? Burada biri var mı?
Paramız vardı yukarıda.
Yukarıda paramız da kaldı. Büyük ihtimalle yanacak.
Ya!
Elektrik.
Kapat kapat kapat. Öbür tarafta.
Şimdi burada insan var mı? Burada iki kişi gözüküyor.
Tamam iki kişi var burada ya.
Yangında mı kaldınız? Yangında mı kaldınız dostum? Buralar yanmamış. Bu çok güzel. İki kişi nerede?
Ee burada nerede iki kişisiniz ya?
Şu alt tarafta gidiş mi var ben göremiyorum. Ya da şuradan gidiş mi var?
Şu taraftan gidiş var.
Buradan gidiş vardı hatırladım mı? Ama bunlar yanmış.
Olamaz.
Dostum ben bu hangi yangına müdahale edeyim? Üst yanıyor, alt yanıyor, sağ yanıyor, sol yanıyor. Şu iki kişiyi kurtaralım canlar öncelikle.
Çıkın çıkın.
Çıkın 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 çıkın.
Ha siz.
Dostum bak P U B G oynamaktan.
Hayır. Ne olduk?
Olan bize oldu ya. Olan bize oldu yine ya.
Ne olduk biz? Niye böyle olduk?
Hayır bayıldık yangında.
Bize ne oldu?
Sağlık ekipleri bize müdahale etti bu sefer.
Şurada bir kız olacaktı.
Sen gel dostum. Sen gel şurada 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 şurada. Sen, sen şurada dur.
Aç, aç şunu şuraya.
Güvenli kal. Şurada P U B G oynayan amca vardı sağa sola saldıran.
Bir, evet evet. Gel gel.
Gel gel yorulmuşsun gel sağa sola koşturacağım.
Uh.
Şuradan kapıda çıkış var. Azıcık kendiniz akıl etseniz de çıksanız keşke.
Bir, nasıl çıksın adamı koyuyorsun dışarıya geri geliyor.
Geri geliyor. <laughs> Bence de bu amcada sıkıntı var canlar.
Nasıl çıksın?
<laughs> Amcayı koyuyoruz geri geliyor.
Bak öbürü yatmış orada.
Şimdi yukarıya gidelim.
Sersefil.
Şu burada dursun. Paramızı kurtaralım bence önce.
Ee, nereden gitmiştik?
Bak ya bak ben hangi yangına müdahale edeyim.
Nereden gitmiştik?
Burada biri var mı? Burada biri var mı? Peki para var mı burada?
Oo çok feci. Hayır ya, hayır niye açıyorsun kapattığın yeri?
Kapattığım yeri açıyor mu? Burada para var mı diye bakacağım ama burada para olduğunu sanmıyorum canlar. Burada para yok değil mi?
Yok yukarıda bulduğumuz şey vardı ya. Arkadaş vardı ya onun orada vardı.
Şimdi burada var mı? Şimdi burada şey duran biri var.
Ha burada var.
Ee, hatırlıyorsan biz koymuştuk onu dışarıya.
Ha evet evet evet.
Burada para var mı?
Hayır burada para yok.
Şurada peki para var mı?
Para var mı? Var mı? Var mı?
Burada para olabilir.
Hayır.
Hayır, burada da para yok canlar. Hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım o zaman. Yukarı zaten alev topu.
Alev. Hayır. En üst katta da var.
İşimiz çok zor ya. En üst katta da var insan. Burada varmış şimdi mesela. Şu an burayı kurtardık değil mi? Bizim en üst katta çıkmamız lazım. Artık paraya yapabileceğimiz bir şey yok canlar. Paraları toplamayacağız. Yani paralar yansın da insanları kurtaralım. İnsanların başına bir şey gelmesin.
Yani umudumuz o yönde de.
Daha yangın buraya gelmemişken en azından şuradakileri kurtaralım istiyorum. Şimdi bak şurada gezen biri vardı.
Nerede? Heh. Ya bir de çatıda geziyorsun ya.
Dostum biz seni nasıl alacağız? Biz seni oradan nasıl alacağız bak. Şuradan mı gideceğiz?
Aa çıkış bura mı? Koş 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 koş.
Şu an üç kişi dört kişi. Burayı kırayım bir. Buraya bakalım canlar. Belki burada para da buluruz.
Var mı? Var mı? Var mı?
Para yok. Peki buradan gidiş var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Yok. Peki ben nasıl gideceğim? Devamına mı çıkacağım?
Yukarıya çıkacağım. Çık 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 çık.
Peki burada para ya da biri var mı?
Bu nasıl ev ya?
Bence de böyle bir ev yaptığınız zaman hiç güvenliği yok. Hiçbir şey yok. Yanıyor.
Yanıyorlar, kimsenin umrunda değil.
Şu tarafa, şu taraftan atlayacağım üstüne.
Hayır.
Ablacım var ya, seni kurtarayım diye ne sıkıntılar çektim.
Gel.
Sen burada dur, bir de şuralara bakacağım. Para vardır büyük ihtimalle burada.
Gel dedin, attık aşağı.
Para vardır. Para da yok. E burada ne var?
Hayır.
Biz buraya niye geldik? Üçüncü katta niye duruyorum ben şu an?
Bura yazlık bir ev mi? Ne böyle bu kadar çok ya?
Para var mı? Yok. Şimdi ablacım nereye gittin?
Ya burada burada sakin ol.
Allah'tan şu P U B G oynayanlar hiç kımıldamıyor yerinden. Burada bir şey var mı? Dur. Sen şurada dur.
Aa şurada şey var, kapı var.
Şurada dur. Para bulalım.
Geliyor geliyor.
Paraya da gelelim. Burada para olsun artık ya. Para yok mesela hiçbir yerde. Niye para yok?
Parayı bulup aşağı atsaydık.
Bence de. Gel dostum gidiyoruz. Sıkı tutun.
Ablayı aşağı atsaydık.
Ablayı aşağı atmayalım. Söndürme çalışmaları yaparak gideceğim. Şimdi başka biri var mı diye de bakacağım sonra. Şuradan gidebilir miyim?
Bence yapma.
Şuradan bence aşağı atalım artık. Riske hiç girmeyelim.
Bence de şuradan salla ablayı oraya. Ya.
Tamam kabul etti. Tamam kabul etti. Şu an burada biri var mı? Ah orada koyduğumuz var. Başka? Şu an başka biri gözükmüyor.
Koydu.
Çok güzel.
Tam koyduğunu da al. Bitti.
Gidelim koyduğumuzu da alalım canlar. Sonra para arama çalışmaları başlasın. Parayı nasıl arayacağım bu kadar yerde bilmiyorum ama parayı nasıl arayıp bulacağız onu da hiç bilmiyoruz gerçekten ama yapacak bir şey yok.
Allah.
Para da bulalım.
Yangın artık tüketmeye başladı. At.
Dostum hadi. Şimdi artık kendi kesemize çalışabiliriz.
At.
Yok değil mi bir eminiz. Şu an hiç gözükmüyor canlar.
Evet, dördünü de aldık, tamam.
Çok güzel. dört kişi varmış, dört kişi de. Şurada para olabilir.
Dördünü de aldık. Şimdi para olan yer, yer nereydi?
Yukarıda vardı, hatırlıyor musun? Para mı? Hayır. Şurayı kırıp bakalım para var mı?
Hayır.
Hayır, su bile yok.
Su bile.
Para var mı burada? Yakınlarda para bulursak tam alt kat komple gezelim canlar.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Şu yangında buralarda para yok. Gideceğimiz yerleri açalım çünkü artık hepsini söndüremeyiz. Burada aha, para.
Aa şurada para var.
Çok güzel. Sen de parayı alayım. Parayı çıkarayım şuraya. Bak yanacak. Bak yanacak. Para yanacak. Kendi kasam nerede?
Koş, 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 koş.
Kasam nerede? Arabam nerede? Arabam.
Dışarıda mı? Nerede?
Kendi arabama koymak istiyorum bunu. Araba yok. Dışarıda mı acaba arabamız?
Yani herhalde diye düşünüyorum ama yukarıdaki yandı herhalde.
Bence de yukarıdaki para yandı. Arabam burada. Nerede arabam? Arabam burada.
At.
Çok güzel canlar.
Hı.
yüz dolar kazandık bile şimdiden. Hızlı bir şekilde dört kişi de kurtarmışken alt taraflar gezmek istiyorum. Yani daha fazla para bulabileceğiz mi ona bakalım. Burada para var mı? Burada yok değil mi kesinlikle?
Burada yok ya. Yukarıda vardı ya.
Şu kısımda da bir yer yok. Şu kısımdan almıştık zaten. Yukarıdaki para nerede peki biliyor musun?
Ya o abi aldığımız yer nereydi? Onu aldık ama.
Sanki şu taraftaydı. Yanlış hatırlamıyorsam
Aa, yangın çok büyüdü. Biz şu an bitmek üzere. Yangın tüm evi yakmak üzere.
süremiz bitiyor sanırım.
Evet.
Sanırım o süremiz canlar.
Evet.
O süremiz bitmek üzere. Şuradan gidelim hızlıca. Başımıza bir şey gelmeden.
Evet.
Burada para da görmüştük ama şu an yangından da...
Şu an biz evi görmüyoruz. Beynimiz do- donuyor böyle.
Burada para mı vardı? Neredeydi para?
Neredeydi ya?
Hayır. Para burada yoksa nerededir?
Burada mıydı?
Bu tarafta mı? Hayır, bu tarafta da değil.
Bu tarafta gidiş yok.
Buradan su var mı su?
Çok kötü.
Su da çekilmiş. Sular da çekilmiş yangından.
Çok kötü, çıkamayacağız.
Bu tarafa gitmem lazım. Bu tarafa gitmem lazım.
Süremiz bitiyor.
Yapacak bir şey yok. Parayı biraz daha bulmam lazım. yüz dolar nedir?
Çıkamayacağız.
yüz dolar yeterli gelmedi bize. <laughs> Buradan gidiyorum canlar ama.
Evet ama neredeydi? Nereden aldı bu abi?
Burada para var mı? Burada para yok sanırım. Para mı? Hayır. yirmi yedi saniye içinde terk et diyor. Peki ben buradan nasıl terk edeceğim? Şu çıkışı bulmam lazım. Buradan çıkab buradan çıkamam. Zaten ben yan yanacağım zaten birazdan. Biraz daha gidemezsem yanacağım.
Şuradan şeyden atla.
Atlamam lazım. Atlasam da aşağı düşünce büyük ihtimalle başıma bir şey gelecek. Gelmedi. Bir dakika, bir dakika. Şurada mıydı? Terk etme yeri nereydi? Terk etme yeri nereydi? Şu tarafta.
Koş, koş, koş.
sekiz, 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 yedi, altı, beş, dört.
Bitmek üzere. Al, ev patladı.
beş yıldız.
Woo!
Yani beş alev alarak çıktık canlar. dört insan kurtardık. Bir para. Ben iki de yapabilirdik diye düşünmüştüm ama olsun. Şu an müthiş bir ekip işi yaptık. Çak.
Bence de.
Güzel canlar.
Tek başına herkesin yapacağı işi yaptın be.
dört tane insan kurtardık. Bence var ya dört beş kişinin yapacağı işti çünkü yangınları söndürmek çok zor oluyor.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.